Kasım iki bin on altıdan beri Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, yarın İstanbul'da yapılacak Nevruz kutlamaları için çağrıda bulundu. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Demirtaş, Nevruz'un barış ve özgürlüklere vesile olmasını diledi. Twitter hesabından paylaşımda bulunan ve Nevruz'u kutlayan Demirtaş şunları kaydetti. Nevruz'u şimdiden kutluyorum. Barış ve özgürlüklere vesile olmasını diliyorum. yirmi Mart Pazar günü on bir sıfır sıfırda Yenikapı Meydanı'nda büyük Newroz kutlamasında buluşalım. Haydi Newroz'a! Nasıl olsa sesiniz Edirne'ye kadar ulaşıyor. Newroza we pîroz be dedi. Ayrıca yarınki İstanbul Newrozu için İstanbul Newroz Tertip Komitesi Başkanı Atilla Özdoğan, kutlamaya bir milyon kişi beklediklerini belirterek milyonları Yenikapı Meydanı'na Nevroz'u kutlamaya bekliyoruz çağrısı yaptı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.